Nine in my
Herkese merhaba arkadaşlar, ben Batuhan. Yepyeni bir PUBG Mobile videosuyla sizlerle beraberim. Bugün gene rastgele eşleşmeli takım geldik. ERANGEL modundayız. Nereye atlasak diye düşünüyorum şu an. Muhtemelen ben buradan Nova'ya gideceğim. Tek başıma oynayacağım ben. Takımla oynamayacağım. Evet, S12'mizi aldık. VSS'yi alalım hemen. Biraz daha iyi VSS. Mermi çıktı az bir şey. Evet, gördüm adamı. Önümüzdeki hangara girdi. Şöyle S12'yi çekiyoruz. Ve kilimizi alıyoruz arkadaşlar. Güle güle kardeşim. Arkadaşımızın silahını hemen alacağım. Evet, dibimizde adam var. Adam benim varlığım pek farkında değil ama. Bak be, öldüremedik adamı. Hemen rushlayacağım. Çok iyi başladık. İkinci killimizi de almış bulunmaktayız şu an. Dürbünüm olmadığı için adam pek vuramadı. Devam edelim. Tepeden bir kişi iniyor. Hop, biri gitti kanka. Sen adaya veda et. Lan ölsene. Hah, o da gitti. Muhtemelen o adam sesimizi duyacak, bize gelecek. Ki bence de duymuştur zaten. Biraz fazla ateş ettik. Pusuculuk yapacağım tabii ki. Evet. Alonso kardeşimiz de adaya veda etti an itibariyle. Var mı başka gelen? Var mı? Şimdi nereye gitti bu bot?
Bot değilmiş. Arkadaşlar iyi ki de vurmuşuz. <laughs> Evet, keskin nişancı yiyoruz. Evet, adam arkamdaymış dediğim gibi. Ama acaba tam olarak nerede şu an bu adam? Ya tek atamaz muhtemelen ama onun üstünde yok. Evet, iki kişi var. Bir adet de arabamız var orada. Hemen vakit kaybetmeden onları oynayacağım. Arabayla kafa atmayacağım. Sayıca benden üstünlükleri var çünkü. Şimdiki. Biri orada. Biri arabanın içinde. Evet, arkadaşı patates. Kendimi göstermeden, çaktırmadan şöyle bir araç daha gidiyor. Şu an çok büyük riskler aldık. Hemen bagimize biniyoruz. Yakın mesafe fight'ına girsem mi? Evet, en sonki öldürdüğüm adam öldü. Evet, evin içinde adam var burada. Eyvah. Koş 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 koş. Şunu ezebilirsek. Tamam. Şimdi bana karşı dağdan sıktılar. Canımı toplayıp karşı dağ oynayabilirim.
Dur bakayım. Şimdi karşı dağdan yedim. Arabamızın durumu iyi. Yeleğimizin durumu da iyi. Evet. Drop var orada. Şimdi bana bu dağdan ateş ettiler anladığım kadarıyla. Oğlum. Gördüm. Hop. Aycan gitti. Hop. O da gitti. Çok güzel oynadık. Yalnız alana ölebilirim. Direkt alana geri gidip cam basmam gerekiyor hemen. Şuradan inmiş gibi yapıp hemen canımızı basıyorum. Şimdi o az önceki adamlar hala orada bu arada. Görüşüm var mı oraya? Yok. Ama tepede o adamlar. Var, gördüm. Evin içindeler hala. Şimdi o adamların tepesindeki adamı öldürürsem muhtemelen o adamlar bana muhtaç kalacaklar. Yani şu şekilde buradaki adamı bulabilirsem buralarda bir yerlerde o adam. Evet, 3 kişiler. Şu arabalıyı indirmeye çalışacağım direkt olarak. Kaybettim onu. Bu araba muhtemelen benden kaçıyor gibi. Şimdi aşağıdan gelenler nerede? Orada gördüm. Hadi oğlum. Yapma be. Biri gitti. Hüseyin kardeşimiz veda etti. Arabayı patlattık lakin ölmedi. O zaman ne yapıyoruz? Hemen rush. Çok heyecan dolu bir maç oluyor arkadaşlar benim için. Şunları ezebileceğim mi? Hoppa! Hüseyin'i tekrar ezdik.
Hoppa abi çok güzel. İki kişiyi de burada indirdik. Şimdilik hemen şuradan biraz loot yapıyoruz. Bu adamların lootu da bayağı iyiymiş ha. Hiç 556'mız yok mu? Hemen şuradan aracımıza biniyoruz. Geriye drop düşmüş ve son iki kişi kalmış sanırım. Arabayla son kez bir gidiyoruz. Evet, birini gördüm. Adam oraya yatmış. Şimdi ona bir gidelim. Selamun aleyküm diyelim. Yatmaya utanmıyor mu onu soralım ilk önce bir. Sen yatmaya utanmıyor musun lan? Hı? Güneş. Evet, bir kişi de orada bana doğru geliyor. Bayağı bir ateş etti. Güneş adaya veda etti. Hoppa, ateş böceği de öldü. <laughs> Buggy'mizde adeta hepsini ezdik. Şimdilik diğer arkadaşımız nerede acaba? Çok sıkıntı. Aa, gördüm. O da yatıyor. Hop kanka, ne haber? <laughs> Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi gene birinci olduk. Tek başıma oldum yani, takımım yoktu. Gene çok güzel bir oyun çıkardık. Umarım beğenmişsinizdir. Bir sonraki PUBG Mobile videosunda görüşmek üzere arkadaşlar. Hayırlı Ramazanlar. Kendine herkes iyi baksın arkadaşlar. Daha farklı bir şeyler isterseniz yorumlarda belirtmeyi unutmayın arkadaşlar. Şimdilik hoşça kalın.